Usta Öğretici kanalından hepinize selamlar. Ben Ali. Bugün sizlere Epiphone'un başlangıç seviyesi bir gitarını tanıtacağım. Arkadaşlar, gitarımız Epiphone FT100CE modeli. Başlangıç seviyesi bir gitar. Maun gövde, maun kapak, abonos klavye ile geliyor. Çok güzel bir işçiliği var. Epiphone'un kalitesini zaten biliyorsunuz. Çin malı bir gitar. Birçoğu gibi Çin'de yapılmış ama ben çok beğendim işçiliğini. Bana çok güzel geldi. Bir sesini dinletmek istiyorum yine mikrofonumuzun aldığı kadar. Vallahi jumbo kasa gitarın sesini özlemişim. Tamamen hakkını veriyor kasasının. Şöyle elimi klavyenin kenarında gezdiriyorum parmaklarımı. Herhangi bir takılma yok. Güzel bir finish yapmışlar. Yine truss rod demiri, sap ayar demiri mevcut. Jumbo kasa, yani büyük kasa, dolayısıyla sesi çok gür çıkıyor. Fakat bunun yanında bir de eşik altı manyeti koymuşlar. Herhangi bir equalizer yok. Direkt bağlayabiliyorsunuz. Şöyle bağlamak istiyorum. Bir de o tonunu dinletmek istiyorum size. Akustik gitar amfimiz var. Aga SoundCloud diye bir 20 wattlık bir amfi. Biraz dip ses geliyor. Ama amfiden mi geliyor, gitardan mı geliyor bilmiyorum. Ayarlarımız fret. Yani hepsi tam ortada. Sesini size dinletmek istiyorum. Gitarda herhangi bir sağırlık yok. Yani bütün tellerde, bütün perdelerde çok güzel sesleri duyabiliyorsunuz.
Gayet güzel. Ben gayet beğendim. Şunu kapatayım. Şimdi bir eşik altı manyetiği var. Sorunsuz bir şekilde girip dışarıya ses verebiliyorsunuz. Tabii ki bir preamp olmadığı için ses mat geliyor ama güzel geliyor. Bunun için de akustik gitar preampları satılıyor. Pedalları satılıyor. Onlardan alabilirsiniz. Akustik gitar amfinizi tonlayabilirsiniz. Ben hiç tonlamadım gördüğünüz gibi. Flat kullandım her şeyi. Tonlayıp deneyebilirsiniz. Pedal takabilirsiniz. Bunu istediğiniz gibi sesini düzelttirebilirsiniz. Bu tabii fiyat performansla alakalı. Bence fiyatına bakayım şöyle. Şu anki fiyatı 275 euro. 275 euroya da alabileceğiniz en iyi akustik gitarlardan biri diyebilirim. Hem elektro hem jumbo kasa, iyi kalite bir akustik gitar, iyi ağaçtan yapılmış iyi kalite bir akustik gitar. Bu kadar olur, bu fiyatı olur. Yani bundan daha aşağısı daha iyi olmaz. Dolayısıyla fiyatı ve performansı bence gayet birbirine uygun ve yeterli. Çok özlemişim jumbo gitarı. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Diyez Müzik'te stoklarında mevcut. Herhangi bir mağazasına gidip bakabilirsiniz. Başlangıç ve orta seviye gitarcılara tavsiye edebileceğim çok güzel bir akustik gitar. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.